otuz dakikadan herkese merhaba efendim. Yine dop dolu bir akışımız var. Başlıyoruz. Önce araştırmanın gündemini alacağız.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Sevcan hoş geldin. Bugün biraz Nvidia üzerine konuşacağız aslında. Detaylı bir analizin vardı. Neler var detaylarında seni dinliyoruz.
Yapay zeka rallisi iki bin yirmi üçün son çeyreğinden bu yana küresel piyasaları esir aldı diyebiliriz. Nvidia'ya dair aslında beklentiler yükseliyor ve piyasa kötü seyretse bile, A B D enflasyonunun kötü geldiği günde bile Nvidia, Nasdaq ve S and P'den daha iyi performans göstererek en yüksek zirve seviyesini test edebiliyordu. Dün yine aslında baktığımızda beklentilerin yukarı yönlü revize edilmesiyle beraber ve hedge fonların Nvidia gibi teknoloji hisse senetlerine yatırım yapmasının haberleriyle beraber yeni bir yüksek seviyeyi test etmiş olduk. Bunun etkisini aslında dünkü seansta, A B D seansında Nvidia rallisi üzerindeki etkiyi sabah seansında çip üreticisi firması T S M C üzerine de gördük ve her iki şirkette en yüksek zirve seviyesini test etti. Ama ben bugün bir normalleşme beklentisi üzerinden de analiz yapmak istiyorum. Çünkü dün aynı zamanda Cisco System'in de bilançosunu takip ettik ki Cisco System'de iki binli yıllarda e, A B D'de doğmuş olan ve teknoloji sektöründe başat ve unik bir iş gerçekleştirmiş olan bir şirketti aslında. Baktığımızda iki binli yıllarda aslında teknoloji sektöründe Cisco'nun oldukça haberleri vardı ve yükseliş olarak da Yük, yük, yükseliş olarak da baktığımız zaman da aslında bugünün Nvidia'sı iki binlerin Cisco'sunun manşetini attım ben. Yukarıdaki Cisco grafiğinde yukarı, e, ani bir ivmelenme dönemi olduğunu görüyoruz. Şimdi Nvidia'da yaşadığımız dönemde aslında bu dönemin paralelini bize gösteriyor. Ama Nvidia o zamanki yükselişinden sonra ne oldu? Aslında baktığımızda pazar payı büyüdü ve pazar payı büyüdükten sonra içeriye yeni şirketler geldi. Şimdi Nvidia'nın en çok aslında e, para kazandığı ve en çok hizmet verdiği müşteriler arasında baktığımızda Microsoft, Apple gibi dev şirketlerin geldiğini görüyoruz. Yakın zamanda aslında bu e, hizmet verdiği şirketlerin de kendi yapay zeka çip üretimi ve kendi yapay zeka işbirlikleri e, ve satın almalarıyla beraber aslında bir süre sonra Nvidia'nın tekel konumunun zayıflayacağına dair öngörülerin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki de bu orta ve uzun vadede gerçekleşebilecek olan temel analizde yönlendirilen hedefler. Kısa vadede hala yükseliş iştahı devam ediyor. Cisco System'den de bahsetmişken aslında burada bilançosunu da e, aktarmakta fayda var.
Geçtiğimiz seneye oranla yüzde altılık bir düşüşle on iki virgül sekiz milyar dolarlık bir aslında kaybı var Cisco System'in ve hisse başına kazanç da sıfır virgül seksen yedi beklenirken sıfır virgül altmış beş olarak açıklanmış durumda. Dolayısıyla şu andaki yüksek iştah seyrediyor ve e, aslında ard arda gelen yukarı yönlü revizyonların etkisini gösteriyoruz. Ama uzun vadede pazar dinamikleri yeni rekabetçi şirketlerle beraber yeniden değerlendirilecek diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz Sevcan aktardıkların için.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Evet, şimdi Koçser Genel Müdürü bizlerle olacak. Serhan Turfan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii böyle hani biraz tabii geç kaldık sizle konuşmak için ama anca karşı karşıya gelebildik. Dolayısıyla iki bin yirmi üç nasıl geçti, iki bin yirmi dört beklentilerini ben önce sorarak başlamak istiyorum. Çünkü pandemi döneminde zaten çok konuşuyorduk. İşte tedarik zincirlerinin bozulması ve ondan sonra daha iş modellerinin e, dijitale kayması. Bu konuda da zaten şirketler e, çok hızlı aslında davrandı. E, tabii biraz daha geride kalanlar da oldu ama dijitalleşme ve tedarik zincirleri üzerinde de konuşacağız elbette ama nasıl bir iki bin yirmi üçtü sizin adınıza?
Ee, şimdi iki bin yirmi üç Koçser için çok önemli bir yıldı. yirminci yılımızı e, kutladık. Ee, bizi bireysel müşteriler belki çok tanımaz. O yüzden e, çok kısa isterseniz bir Koçser ne yapıyor ondan bahsedeyim.
Tabii.
E, bu yirmi yıl içerisinde. E, yirmi yıl önce e, Sayın Ali Koç'un e, ortak satın almaya olan inancı, vizyonuyla kurulmuş bir şirket. Ve e, o, o günlerde sadece Koç topluluğuna hizmet etmek için kurulmuştu. Fakat bugün geldiğimiz noktada e, sadece Koç topluluğu değil, e, bütün Koç topluluğu dışında bin üç yüz müşteriye hizmet veren bir şirket. Yaklaşık bir buçuk milyar dolarlık bir satın alma cirosunu yönetiyoruz. yüz otuz kategoride e, satın alma yapıyoruz. Ve e, en büyük gücümüz de esasında kırk beş bin tane tedarikçi ağımız. Bu tedarikçi ağıyla esasında büyük bir ekosistem yönettiğimizi söyleyebilirim. Şimdi iki bin yirmi üç hakikaten e, belirsizliklerin olduğu bir yıldı. E, baktığımız zaman bir kere çok e, hiç öngörülemeyen bir felaketle başladık. E, depremle başladık altı Şubat'ta ve tüm iş dünyası olarak bütün gücümüzü o bölgeye e, sevk ettik. E, yaklaşık seçim sürecine kadar, Mayıs ayına kadar üç ayımız bu bölgeyle e, ilgilenmekle geçti. Ki e, ekosistemin bence en e, önemli e, desteğini e, burada gördük. Çünkü kırk beş bin tedarikçi, e, kime gitsek herkes bize destek olmak istiyordu bu depremde.
Değil mi?
E, ve onun da çok büyük faydalarını e, gördüğümüzü söyleyebilirim. E, İlk üç gün mesela çok kritik bir önem sağladık bölgeye. Su yoktu, su tırlarla su taşıdık. Yollar kapalı oldu mesela. Gittik Adana İncirlik Üssü'ne tırlarımızı indirdik. Oradan helikopterlerle Adana ve Kırıkhan bölgesini Hatay'a yaptırdık.
Evet. Olağanüstü dönemler değil mi?
Dolayısıyla gerçekten çok olağanüstü bir dönem yaşadık ama bu, bu dönemi açıkçası sıkıntısız atlatmak bu ekosistem sayesinde oldu. Ardından da yaklaşık beş bin kişilik konteyner kentlerimizi kurduk. Yine Koç topluluğunun başlattığı. Burada Koçser çok önemli bir görev aldı. Tüm tedarik zincirinde, lojistik hizmetlerde, buranın güvenliğinde, tamamen yemek hizmetlerinde yer aldı ve bu ekosistemi yürüttü. Ardından da biliyorsunuz bir seçim süresi süreci yaşadık. Mayıs ayında başlayan iki turlu bir seçim ve beklenmeyen bir olay, Ekim'de bir savaş geldi. Orta Doğu'daki savaş ki Rusya-Ukrayna savaşı bitmemişti. Tüm bunlar bizim sektörümüzde belirsizliklere yol açtı. Tabii baktığımız zaman sektörümüz belirsizliklerle önemli derecede etkilenen bir sektör. Satın alma ve tedarik zinciri sektörü. Ki iki bin yirmi bir yirmi ikiye döndüğüm zaman pandemide biliyorsunuz talep çok patladı, arz çok azdı. Fiyatlar mesela çok uçmuştu baktığım zaman.
Özellikle konteyner fiyatları değil mi?
Evet, yani bir e, konteyner taşıma e, uzak doğu bin dolarlardan on bin doların üstüne kadar çıkmıştı. E,
Onda da yine de yoktu yani. on bin doları veren de bulamıyordu falan.
evet, spotta hatta yirmi bin dolarlara falan gittiğini söyleyebiliriz.
Evet.
E, onun dışında e, mesela otomotivde çok büyük çip krizi yaşandı ki ben o zamanlar otomotivdeydim. Ford Otosan'ın genel müdür yardımcısıydım. E, beş dolarlık bir çipin bin dolarların üstüne çıktığı bir dönem yaşadık.
Evet.
Şimdi o dönem açıkçası fiyattan ziyade sürdürülebilirliğin tedarik zincirinde çok önemli olduğu dönemlerdi. Dolayısıyla hani fiyat değil, esasında siz nasıl tedarik zincirinde sürekliliği sağlarsınız, onun önemini gördük. Pek çok şirkette satın alma birimleri üst düzey yönetim seviyesine yükseldi.
Hı hı.
Gerçekten önemli bir rol aldı. İşte burada da Koçser satın almada bu belirsizlikleri gerçekten o anda devreye girebilen ve riskleri yönetebilen bir şirket. Alternatif B planlarını devreye aldık. iki bin yirmi üçte başka söyleyebileceğim E, tabii arzlar e, teda, e, talebe göre daha fazla dengelendiği bir yıl oldu. yirmi bir yirmi ikide bu fiyat çıkışları iki bin yirmi üçte de düşüşe geçti. Örneğin biraz önce söylediğiniz o, o konteyner fiyatlarının e, taşımanın düştüğünü gördük indekslerin. Tabii bunların hepsini yüksek enflasyon ortamında gördüğümüz için T L bazında esasında çok yaşamadık.
Tabii.
T L bazında yükselme gördük ama dolar bazında baktığınız zaman bu malzeme indekslerinde ve konteyner taşımacılık lojistik indekslerinde düşüşleri iki bin yirmi üçte görmüş olduk.
Hı hı. Gerilemeyi gördük değil mi?
Genel olarak baktığım zaman tabii yine belirsizlikler olan bir yılla karşılaşmış olduk iki bin yirmi dörtte.
Tabii seçim sonrası ekonomi politikaları değişti. Dolayısıyla daha öngörülebilirliğin arttığı bir sene olarak hep böyle bir geçiş yılı diye de tanımlanıyor ama mesela sizin gibi şirketler adına nasıl bir beklenti mesela oluşturuldu? Planlar yapılmıştır zaten, bütçeler yapılmıştır. Dolayısıyla böyle bir iki bin yirmi dört tablosu çizseniz ne görmeyi bekliyorsunuz?
Şimdi tabii esasında hani artık kolay kolay öngörülemiyor. Hani bunu yalan söylemek lazım.
Evet.
Öngörüler yapıyoruz ama e, hep öngörülemez noktalar çıkıyor.
Yani jeopolitik riskler bile değil mi? Hemen böyle sahneye gelebiliyor.
Evet, iki bin yirmi üçten yirmi dörde bir kere taşıdığımız riskler var. Örneğin e, Orta Doğu Savaş, Ukrayna Savaşı devam ediyor iki bin yirmi dörtte. E, ama çok e, enteresan bir yıl olacak iki bin yirmi dört çünkü dünyada seçim yılı.
Hı hı.
İlk defa bu kadar yüksek oranda oy kullanılacak. Dünyada dört buçuk milyar kişi oy kullanacak. Yaklaşık yetmiş altı ülkede seçim var. Amerika başta olmak üzere Rusya'da, Hindistan'da, Türkiye'de, Güney Afrika'da, İngiltere'de seçimlerin olduğu bir yıl yaşayacağız.
Ki böyle A B D'de ön seçimlerde de Trump'ın önde olduğunu da düşünürsek acaba böyle bir geriye dönüş mü var orada, Çin politikaları daha böyle risklerin arttığı diye de değil mi konuşuluyordur?
Evet. Dolayısıyla tüm bunlar tabii yine risk getiriyor.
Hı hı.
Yüksek enflasyonu özellikle ilk altı ayda yaşıyoruz. Bunun şirketlere getirdiği likidite problemleri var. Nakit akışını önemli derecede etkiliyor. Bu nakit akışı biz mesela Koçser olarak bunu çözmek için tedarikçilerimize bir finansman sistemi yarattık. Onları finanse etmeye çalışıyoruz. Müşterilere de aynı zamanda burada e, alımlarını kolaylaştıracak takas sistemleri, barter dediğimiz sistemler geliştirip önlerini açmaya çalışıyoruz ama e, jeopolitik riskler açıkçası çok ön planda.
Hı hı.
Bir örnek vereyim.
Orada yine taşımacılıkla ilgili değil mi? Son mesele yani hep konuştuğumuz bizim özellikle e, gemilerin rotalarının değişmesi.
Evet, şimdi mesela son e, çok büyük olay e, Süveyş kanalındaki kriz.
Tabii.
E, buradaki kriz e, müthiş derecede e, bölgeyi değiştirdi. Çünkü Süveyş kanalı Yaklaşık olarak ticaretin yüzde on beşinin dünya ticaretinin geçtiği bir bölge. Petrol ticaretinde yüzde onu bu bölgeden geçiyor. E, ve son olaylar neticesinde e, hepimiz biliyoruz e, yaşanan olaylarla e, şu anda e, gemiler bu bölgeden geçemiyorlar ve Ümitburnu'nu e, dolanmak e, zorunda kalıyorlar.
Maliyetler artıyor.
İnanılmaz bir maliyet artışı var. E, konteyner endeksi şöyle söyleyeyim size, kırklık konteyner endeksi bin üç yüz dolarlardan dört bin dolarlara kadar çıktı şu anda.
Terminler de uzuyor. Hmm.
E, son haftalarda bir üç bin altı yüz dolarları gördü ama yaklaşık yüzde yüz yetmiş artışlar oldu. Tabii bu fiyat sadece fiyat değil, baktığımız zaman e, rotaların uzaması bütün dünya ticaretini etkiliyor. Örneğin bugün Çin'den kalkan bir gemi Ümitburnu'ndan dolanıp Mersin'e gelmesi on dokuz gün süreyi uzatıyor. Böyle olunca tabii pek çok firma da üretimleri ve sanayi bundan etkilendi. E, Duyduğum kadarıyla Tesla üretimi durdurdu, Volvo Avrupa'da üretimi durdurdu. Türkiye'de çok şükür ki hani şu anda üretimleri çok etkileyen bir durum söz konusu değil. Ancak e, genel olarak e, bu fiyat yükselişi tabii ki e, başta ihracatçımız olmak üzere etkiliyor. E,
Uzun sürer mi sizce?
Kişisel görüşüm çok uzun sürmeyeceği yönünde. Çünkü burası söylediğim gibi çok önemli bir bölge. Dünya ticaretini etkileyen. Başta Amerika, İngiltere olmak üzere bir komisyon kuruldu.
Tabii.
Dolayısıyla ticareti bu kadar ilgilendiren bir nokta olduğu için açıkçası ben üç dört ay içerisinde çözüleceğini düşünüyorum.
Bir şekilde değil mi? Ön alınır. Umuyoruz e, diyelim. Şimdi yapay zekadan da bahsedelim. Yani az önce aslında e, Sevcan da biraz teknoloji tarafında o işte hisselerle ilgili e, vibe'ı anlattı diyelim, oradaki hareketliliği, ama şimdi yapay zeka neden önemli? Şirketler buraya ciddi anlamda yatırım yapıyor son dönemlerde ve hakikaten teknolojide de hep şunu gördük ya, işte bir şey çok gelişmeye başlayınca bir kırılım oluyor ve her şey bir anda çok hızlı gelişebiliyor. İşte markaların ürün çıkarıp eski ürün gamlarının bir anda unutulduğu gibi şeyler yaşandı daha önce. Ne getirecek tedarik zincirleri adına? Ne görmeyi bekleriz?
Şimdi e, satın alma sektörünün ben önümüzdeki beş yıl içerisinde e, çok farklı bir noktaya geleceğini düşünüyorum. E, yapay zeka söylediğiniz gibi bunu etkileyecek en önemli unsurlardan bir tanesi. E, gün geçtikçe e, bizim sektörümüz dijitalleşiyor ve e, işler e, bütün e, satın alma, tedarik yönetimi dijital kanallara yöneliyor. Örneğin işte e-ihale platformumuz var, Promena. Bunun artık sadece Türkiye'de değil, dünya çapında kullanılan bir ürün olduğunu görüyoruz ve bu ihale platformlarıyla satın alma ilerliyor.
Hı hı.
O eski bildiğimiz manuel teklif almalar yavaş yavaş bitiyor. Sadece tabii Online ihale platformları yeterli tek başına olmuyor. Gün geçtikçe kompleksleşen bir satın alma var. Bunun için de yapay zeka sistemlerine ihtiyaç var. Yani bir örnek vereyim. Siz bugün teklif alırken üç beş teklif alıp bunu Excel'de çok rahatlıkla sıralayabilirsiniz. Ama bu eğer kompleksleşirse siz altı yedi noktada yedi bölgede ayrı teklif alıp yüzlerce tedarikçiden teklif alıp bunlara da farklı metrikler eklerseniz, işte teslimat süresiydi veya da, dağıtım ağıydı gibi. Dolayısıyla sizin bir yapay zekaya ihtiyacınız var ki size optimum noktayı gösterebilsin, verimlilik size sağlayabilsin. İşte o nokta, aynen öyle.
Hem de zaman tasarrufu da değil mi?
O noktada yapay zekanın çok büyük bir fayda ve tasarruf sağlayacağına inanıyorum. Tabii bazı iş kollarımız bundan şöyle negatif etkilenecek. Bazı işleri ele alacak yapay zeka. Yani örneğin ben call center'ların, belli operasyonların, faturalı işlemlerinin yerini tamamen yapay zekanın alacağını düşünüyorum.
Evet. Zaten çoğu aslında kurumsal şirketlerinde birçoğu zaten dediğiniz gibi an itibariyle ama daha da belki sıfır istihdamla orada yönetilecek diyebiliriz. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum Koçser Genel Müdürünü ağırladıktan sonra. Şimdi Japonya Merkez Bankası'nın son adımlarını konuşacağız aslında. Çünkü Japonya'da bir resesyon durumu var ve dolayısıyla bakalım Merkez Bankası'ndan bir beklenti var mı? Bloomberg muhabiri bizlerle Brian Fowler. Hi Brian, welcome on show.
Merhabalar Brian, hoş geldin programımıza.
First of all, I would like to ask you, Japan unexpectedly slipped into a recession last year.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Japonya beklenmedik bir şekilde resesyona girdi geçen yıl itibariyle.
What are the reasons behind it?
Bunun arkasındaki sebepler nedir acaba?
There are a lot of factors at play, and, and I have to say it was quite a shock.
Evet, çok farklı faktör vardı ve şunu söyleyebilirim ki büyük bir şok oldu.
Uh, the overwhelming consensus was to see a rebound in the fourth quarter.
Çünkü genel olarak dördüncü çeyrekte bir büyüme beklentisi, canlanma beklentisi vardı.
Uh, the main factor, so external demand held up fairly well, but demand, domestic demand was very feeble.
Dış talepte yüksek bir tablo olmasına rağmen iç talebin biraz daha zayıfladığını gözlemledik.
Both private consumption and business investment fell, and both of those components missed consensus estimates, and economists blame steady inflation for weighing on sentiment and outlays.
Hem yatırımlarda hem de özel tüketimde geri çekilme olduğunu gördük dördüncü çeyrek olarak ve genel olarak enflasyonla alakalı durumdan dolayı ekonomistler bunu suçlu buluyor.
What kind of actions will Bank of Japan take?
Peki nasıl bir aksiyon gelebilir acaba Japonya Merkez Bankası'ndan, ne dersin?
What do you think?
Yeah, so the B O J is intent on ending its negative interest rate, and that's, that's the world's last negative interest rate.
Evet, şimdi B O J negatif faiz oranlarını bir şekilde sonlandırabilir ve bugünkü istatistiklere baktığımız zaman biraz daha zor bir durumla karşı karşıya kalıyor bunu yapmak için.
And today's statistics definitely make it a little bit harder to justify doing that. However, the key thing to remember is that if and when the B O J does raise its interest rate, it's not going to signal a tightening of policy by any kind of normal standard.
Ama şunu unutma, unutmayalım, şunu hatırlamakta fayda var. Faiz oranlarıyla alakalı olarak bir şekilde herhangi bir adım bir standart sıkılaşma adımına e,
The rate will still be zero, say, or possibly zero point one percent.
So it'll remain extremely accommodative.
etki etmeyecek. Yani yüzde sıfır ya da yüzde sıfır nokta bir olacak.
And so for that reason, today's data, while they're pretty bearish looking, the B O J can say, well, look, when we raise the rate, it's not about, you know, tightening policy.
Yani inanılmaz gevşeyici para politikalarının devam etmesini bekliyoruz. E, sıkılaşma devam etse bile.
It's just about fixing uh, and normalizing policy.
Dolayısıyla şu anda yani bu sıkılaşmayla alakalı yok. E, biraz daha piyasanın normalleşmesiyle alakası olacak.
So that's what we expect to happen in the next few months.
Yani önümüzdeki birkaç ay bunu bekleyebiliriz.
So is it a surprise for you, Japan's economy slipped to fourth behind uh, Germany economy, German economy?
Peki bir e, sürpriz mi acaba? Yani bir şekilde dördüncü çeyrekte e,
It
What do you think?
yani Almanya'nın gerisinde kaldı.
is a little, it's a little bit of a surprise.
Dördüncü sıraya geldi.
We could see it coming, uh, and we, we wrote about it in recent days, but it's, it's a bit of a surprise, and I, I think there are two uh, main factors at play here.
Dünyanın en büyük ekonomisi olarak Almanya üçüncü oldu. Evet, biraz sürpriz bu durum olması. Ve iki tane farklı faktör var burada.
And, and first of all, there's currency. So in twenty twenty-three, the yen was about one forty to the dollar on average, and that's weaker than one thirty-one back in twenty twenty-two.
Bunlardan bir tanesi para birimi. Yani iki bin yirmi üçte yen bir kırk seviyelerindeydi ortalama olarak dolar karşısında ve bu da iki bin yirmi ikiye kıyasla biraz daha zayıflı durumdaydı.
So part of it is the value of Japan's production just fell in dollar terms.
Yani burada bir haftada dolar bazında baktığımız zaman bir devalüasyondan bahsediyoruz.
But the more important factor, uh, right now is demographics.
Ama şu an diğer konuda demografi.
Germany has its own demographic challenges, but Japan is a lot further along in terms of having an aging and dwindling workforce, and that puts a big, uh, big, big damper on output.
E, Almanya'da demografik zorluklar var ama Japonya bu konuda Almanya ile kıyasladığımız zaman iş gücü ve istihdam, iş gücü piyasasındaki yavaş yaşlanma dediğimiz zaman çok daha durum çok daha kötü bir durumda.
This also explains why, uh, the I M F, among others, have predicted that India will probably vault past both Japan and Germany sometime in the next three years or so.
I M F e, bir taraftan da Hindistan'ı, Hindistan Japonya'yı geçecek diye tahmin etmişti.
So that's something to look for.
üç dört yıl sonra bakalım neler olacak.
How about the market reaction?
Peki piyasa tepkisi nasıl oldu?
The markets were mixed a little. The yen edged higher and has continued to stay a little higher over the last few hours.
Piyasalar biraz karışık tepki verdi. Yani son birkaç saat içerisinde yüksek kaldı.
Uh, stocks advanced. The real impact we saw was in the swaps market, where traders adjusted their positions to indicate that they now see a sixty-three percent chance of the Bank of Japan ending its negative rate by April.
Hisse piyasalarında biraz daha gelişme oldu. En fazla aslında tahvil piyasasında bir hareket olduğunu gözlemledik. yüzde altmış üç oranında şu anda şans veriliyor.
And just yesterday, uh, that number was seventy-three percent.
Nisan ayı itibariyle B O J'un negatif faiz sürecini sona erdirmesi konusunda.
So traders definitely pushed back their bets in terms of the timing for that move.
Yani burada zamanlama açısından önemli olacak.
But I think if you ask them, they would still say sooner or later it's gonna happen.
Ama tabii ki şunu söyleyebilirim ki eninde sonunda bir şekilde bu nokta sona erecek negatif faizler.
Okay. Thank you so much. Brian Fowler bizimleydi
Çok teşekkürler.
Thank you.
diyelim. otuz dakikayı burada noktalayalım. Hoşça kalın.